Sana ne kadar teşekkür etsem az İzafet.
Ay aşk olsun ya. Deme böyle şeyler kızım. Yani biz böyle zor zamanlarda birbirimize destek olmayacaksak o zaman dostluk dediğin şey ne işe yarar ki?
Çok sağ ol.
Sen sağ ol güzelim. Biliyorsun zaten yalnız başımayım. Meşgale çıktı işte bana da. Bana bak bu çocuğu da oradan oraya sürükleyip yormayın. İyileşene kadar kalsın burada, ben bakarım. O düzelsin ondan sonra bakarız bir çaresine. Sonra bir de sana şey söyleyeceğim bak. O iyileştikten sonra sen de böyle ne bileyim Müfit abiyle kalmak istemezsin. Başka bir yer bulmak istersin kendine falan. İstediğin zaman istediğin kadar burada kalabilirsin.
Hem çok anlayışlısın hem de çok iyisin.
Kainatın yanına Müftü abiye gidiyoruz desek?
Oldu canım. Seniha Sultan tam 8 Sherlock Holmes gücündedir. 1,5 dakika bile geç kalsak Müfit abi arar. Ondan sonra çek Müfit abinin uzun havasını.
O da doğru.
Şş, sen şöyle bir evrende bağlantı kuramıyor musun? Böyle kırmızılı hatlı bağlantın falan yok mu? Bir selam çaksan, selam ne haber müsaitsen bize yardım ediversen desen falan. Aa, haftanın şıkı derginin kapak fotoğrafı aramıza teşrif etmiş. Hayırdır Seniha Sultan?
İltifatlarına çok teşekkür ederim canım. Dışarı çıkıyorum. Hep siz gezip tozacak değilsiniz ya.
Aa tabii çıkınız çıkınız. Bu güzelliğinizle İstanbul erkeklerin tamamının aklını başından alınız. Bu güzde şehrimizin estetiğine estetik katınız. Ama bu sırada bu iki körpecik genç kızın burada ne yapacağını hiç düşünmeyiniz. Çıkınız efendim çıkınız.
Aa, bu tavır ne şimdi?
Hiç de haber vermek yok bakıyorum teyzoş. Hiç haber vermek yok. Neyse. Teyzoş ya. Ya bizi de götür ya da gitme ya.
Olmaz canım. Sen arkadaşına eşlik edeceksin bu gece. Kız kıza uslu uslu oturacaksınız. Hem seni açacak bir davet değil ki. Yani senin yaşına uygun kimse gelmiyor. Ha, Selim de gelmiyor. Boşuna gelme.
Ben çok meraklıydım çünkü o saygısız, hadsiz, hususuz, pislik adama. Tamam tamam teyzoş. Git sen git. İyi eğlenceler git.
Tamam. Hadi görüşürüz kızlar. Arıza istemiyorum, haberiniz olsun. Yani bir gece olsun olaysız geçsin.
Siz hiç merak etmeyin, size iyi eğlenceler Seniha Hanım.
Tamam.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Biz zaten hiç, hiç, hiç sıkılmayacağız ya sen yokken.
Görüşürüz.
Vallahi burada böyle çok güzel oturup oturup eğleneceğiz. Hadi.
Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Aman kaldık yine bir başımıza burada ne yap? Allah! Almila, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Allah verdiği teleskop Almila.
Sen bana evrene pozitif enerji yükle, umut ilet dedin, ben de ilettim.
Bir şey soracağım ya. Bu hat böyle dosdoğru çalışıyor mu? O zaman biz böyle saçma sapan şeyler için biz bu evreni meşgul etmeyelim canım, değil mi?
Neden, niye ki?
Yani çünkü ben ileteceklerimin listesini yaptım. Bundan böyle önemli mevzular için kendisine başvuracağız.
Ha öyle mi? Neymiş o önemli mevzular?
Canım biz size bilahare yazılı açıklama yaparız. Biz sizi arayacağız. Neyse her şeyin bir sırası var. Şu anda da acil bir işimiz var değil mi?
Kainat, Sena Sultan geceleri aktı. Hemen gel, bekliyoruz.
Önder Demiray. Vazgeçmek yok abi. Sen de öyle direkt bunalım yapma. Git dayan kızın kapısına. Yap şeklini. Seni seviyorum de. Ne bileyim o çocuktan adam olmaz de. Yap bir şeyler oğlum.
Abi haddimizi aşarsak ters tepebilir.
Tamam oğlum işte zaten haddimizi aşalım diyorum. Ters tepsin diyorum. Yarın yapıyor muyuz organizasyonu?
Tamam.
Aman işte benim de bütün yorgunluktan ayaklarım ağrıdı ama bir masaj yapanımız yok. Hayatımız sürekli aksiyon, sürekli macera. Bitmiyor ki anacığım. Allah'tan Sena Sultan kendi kendini ekart etti de şu keskin zekamı bir de onun için yormadım. <laughs>
Biz de işte Önder'le ders çıkışı çıktık öyle bir yerlere gittik, oturduk, bir şeyler içtik.
Vay Almila'cığım biz senin bu pozitif seyreden şansına gıpta ediyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen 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 özet geçiyorsun. Çakma mı yoksa bir dünya markası mı? Acaba kendisine 100 üzerinden kaç puan verirdiniz Almila Hanım?
Yani bir şey söylemek için daha erken tabii ama ne bileyim yani tam göründüğü gibi biri başkalarının aksine. Sadece yoga değil aynı zamanda Reiki ve NLP uzmanı. Böyle çok dingin bir enerjisi var ama sıkıcı değil. Sonra Özgür geldi. Öyle bir sürü laf söyledi. Kıskandı herhalde. Yani ondan sonra da kafeye gittim, Kainat'la Ege'yi gördüm. Gerisini ikiniz de biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu Özgür'le Ege geçmiş günahlarının bedellerini ödüyorlar. Galiba taksitleri çok bolmuş. Öde öde bitmiyor, öde öde bitmiyor. Ne demişler? Alma kaçak gelinlerin ahını. Hüzün, kaderin, arabesk müziğin olur. Burada aklıma benim bir şey geldi ya.
Senin o güzel yaratıcı aklına yine ne geldi Şebnem? Biz çok merak ediyoruz kamuoyu olarak.
Bence bu Ege'yi toptan İzafet'e bırakalım. Tamam mı? İzafet'in annesi gelir bunları bir basar. Sonra hop mecbur nikah masasına tam bir öğretici film olur. Nesilden nesile aktarırız.
Yalnız İzafet Ege'yi yoğun ilgisiyle öldürmeden önce bence biz yukarı çıkalım.
Hadi.